Merhaba Dönek Güvercin TV izleyicileri. Röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hava muhalefeti nedeniyle 15 tatilden beri kuşçu ziyareti yapamadık. Güvercin sahibi ziyareti yapamadık. Çağrı arkadaşıma bir sözüm vardı. Kendisine iş yerine ziyaret etmiştim. Orada bir röportaj yapmıştık. Ona çatısında ziyaret edeceğimi ve onunla röportaj yapacağımı, kuş çekimi yapacağımı söylemiştim. Bugün onun yanına geldim. Merak'a bakın. Normalde böyle bir çatının üstüne güvercin merakı sayesinde kuş uçurmak için, kuş beslemek için bakın çok güzel bir platform yapmış. İçine kümeslerini koymuş. Keklik beslediği küçük çift tane gibi bir bölme yapmış. Görüyorsunuz Çağrı'yı. Helikopter kabininden yukarı çıkılırmış gibi. Bakın arkadaşlar. Merak'ı görüyor musunuz merak'ı? Bakın. Bakın özel kapak yapmış. Evet, ziyaretimizi gerçekleştirelim bakalım. Selamun aleyküm Çağrı arkadaş. Bereketli olsun yeni mevsim. Allah güzel dönek güvercinler uçurmayı nasip etsin.
Amin amin hepimize.
Bütün camiaya da aynı şekilde güzel dileklerimizi sunalım. Büyük emek var. Herkes büyük emek harcıyor. Umut var. Büyük umutlar besliyor. Hep yavru alındı, eşlemeler yapıldı. Şimdi önümüz bahar. Herkes kuşlarını uçuracak. Ne var ne yok görecek.
Kimde ne olduğunu göreceğiz.
Herkeste büyük bir merak var.
Kimde ne olduğunu göreceğiz hocam.
Evet. Şimdi Buca'dayız. Buca'da
Çamlıkule.
Çamlıkule mahallesindeyiz. Çağrı Özmen arkadaşımızın ziyaret ettik. Daha önceden Otokik dükkanında ziyaret etmiştik kendisini. Çatısına da bugün gelmek nasip oldu. Havalar buna izin vermedi. Kuşçuluk yapmak anlamında.
Kötü. Rüzgar.
Kuş uçuralım dedik, röportaj yapalım dedik.
Evet.
Merhaba Çağrı.
Merhaba hocam, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor kuşçuluk?
Şükürler olsun. Havalar müsaade ettiği kadarıyla yapıyoruz. Ama bundan sonra iyi Allah'ın izniyle. Bakalım iyi olacak.
Ne zamandan beri dönek güvercin bakıyorsun?
Ortalama 10 yıl kadar oldu. 10 yıl kadar oldu.
Dönek güvercinle tanışma vesilen nasıl oldu?
Dönek güvercinle tanışma vesilem benim abim var Çağlar. O daha önceden şey besliyordu dönek. Melemen'den edindiği iki çift kuş sayesinde onların dönüşlerini gördükten sonra ben de bu kuşu beslemeye karar verdim.
Nerede etkilendin? Etkilendiğin anı hatırlıyor musun?
Her şeyden önce kuş dönüyor ya.
<laughs> Dönüşü etkiledi seni.
Yani en etkileneceğimiz şey yani normalde böyle bakınca iki kanat bir de bir kuyruk ama havada acayip hareketler yapıyorlar.
Röportajımız sırasında sevdiğimiz arkadaşlara da değineceğiz. Onlara da röportajlara gittik.
Tabii.
Senin samimi olduğun arkadaşlardan bahsedebilirsin. Dostlardan, ziyaret ettiğin ustalardan bahsedebilirsin Çağrı. İstediğin gibi
Hocam.
paylaşabilirsin izleyicilerimizle. Gönlünden geçenleri, zihnindekileri. Yani illa benim soru sormam da önemli değil.
Tabii tabii.
Bundan sonraki röportajlarımı biraz daha böyle farklı <laughs> evet, farklı sürdürmek istiyorum.
Halkın ifadesiyle. <laughs> Hocam her şeyden önce benim yaşım 31. Hani bu camiadakilerden belki bir gencim. Benden daha küçük arkadaşlarımız da var. Benim sadece söylemem gereken kendileri görsünler. Ezan da okunuyor. Çünkü kendinin görmesi lazım. Bu dönek işi güzel olduğu kadar üçkağıtçılığı da çok. Mesela bir kuş gösterip başka bir kuşu bunun yavrusu deyip veriyorlar. Ama öyle olmuyor. Bir gözünle göreceksin. Yerde 100 lira veriyorsan havada 2000 lira 3000 lira vereceksin. Ama gördüğünü alacaksın. Zaten benim kuşlarım iki kan kuşlardan oluşuyor. Öyle çok kuş yok. Hepsi kendi yavrum. Toplamında 14-15 tane kuşum var. Bunların üzerine yoğunluk gösteriyorum. Bunlardan da Allah'a şükür uğraştığımız verimi alıyoruz. Zaman zaman büyük abilerimiz geliyor buraya, kardeşlerimiz geliyor. Hani bu kuşlarımız kendilerini sevdiriyor. Allah izin verdi işte. Yaz geldi. Şimdi daha iyi bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz.
Biraz önce bir şey söyledin. Havada gördüğünüzü alın dedin.
Hı?
Peki seni bu düşünceye iten yaşadığın olaylar mı? Yoksa duydukların mı? Yoksa kendin de mi yaşadın bu olayları?
Hocam zaten normalinde de Allah iki tane göz vermiş. İki tane <laughs> kulak vermiş. Neden vermiş? Biriyle duyasın diye, biriyle de göresin diye. E sen başkasının söylediğini duyup görmeden yadırgarsan, şey yaparsan olmaz. Mesela şu yumurtada yatan çakır erkek. Olcay abi canlı şahit. O kuş rüya gibi dönüyor. Hani yeter ki dönsün. Rüya gibi dönüyor. Ama şimdi kuş ayda bir kere döndü mü? Yılda bir kere döndü mü? E ne yapayım şimdi? Adamlar oturtayım burada oturun. 365 gün bu kuş şimdi dönecek değil. Bir kuşumuz inatçı. Ama döndüğünde de mest ediyor yani. Dediğim gibi o yüzden çok aldanmamaları lazım. Kendileri görecek, beğenecek. Hoşuna gidecek, alacak yani. Hani ne usta var, adam 10 milyara bir yavru satıyor.
Bu kuş dönmüyor. Adam gidiyor 30 milyona telden alıyor. Kuş dönüyor. Bu nasıl bir şey? Dönek işi tamamen nasıl bir şey?
Duyduğumuz, gördüğümüz çok iyi kuşlardan güzel yavrular alınmadı.
Evet.
Yani çok iyi döneklerden çok iyi dönekler çıkmadığını duyuyoruz. Keşke çıkmış olsa, yani keşke çıkıyor olsa ama işin zaten zorluğu burada.
Hocam zaten
Bu sevdanın zorluğu, bu sevdanın bu şekilde tutkuya dönüşmesinin sebebi zaten zor oluşu, kolay bulunmaması.
en büyük şey hocam zaten diyelim ki biz bir yerde bir kuş gördük. Annesi de çok iyi, babası da çok iyi. Bütün yavruları çok dönüyor. Vallahi ben evimi arabamı satar alırım. Ama devamı yok. Zaten şimdi ne yapıyoruz? 5 tane yavru alıyoruz. Bir tanesi Yıldız Adaya çıktı mı tamam diyoruz yani. Dördü çünkü benzemiyor ki. Hiçbiri birbirine benzemiyor.
Peki yaptığın eşlemelerde aynı ırk, aynı kanları mı birbirine vurdun? Yoksa farklı çapraz mı yaptın? Yani böyle havada uçurduğunda tepe kuşunu tepe kuşuyla mı eşledin?
Genellikle
Farklı kanları mı yoksa aynı kanlara mı gittin?
hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Ben tepe kuşu çok sevmiyordum. Nasıl sevmiyordum? İzlemesini ben tekrardan çok seviyorum. İzleyenlere tekrardan çok saygım var. Benim kendi yavrum vardı bir tane. Yakışıklı adını verdiğim. O kuş karşıdan kandille dönen bir kuş. Sonra Gökhan Eroğlu'nun yanına gittim. Onu da çok severim. Ondan bir dişi edindim. Benim şu anda buradaki çıkan yavrular yakışıklıyla Gökhan Eroğlu'nun oradan alınma şeyle çıkma yavrular, dişiyle. Şu fındık dişi dediğimiz kuş.
Onu çektik, yayınlayacağız.
Tabii izleyenler şey olur.
Evet, yayınlayacağız onu. Yakaladık onu biraz önce. Havada performansını çektik. Çok rüzgar vardı.
Canlı gözle görülmesi çok farklı bir şey değil mi?
Şu an bak rüzgar kesildi ki farkında mısın Çağrı?
Evet, evet. Yem attık ya ondandır. Canlı gözle bir döneyi izlemek ayrı bir şey. Videoda izlemek çok ayrı bir şey. Videoda çünkü %70'i %90'ı çelenkli görünüyor. Allah nasip ederse kapımız herkese açık zaten. 3-5 tane kuşumuz kendini sevdiriyor. Gelir görürler, beğenirler, otururuz. Kesinlikle kuş satmıyorum. Öyle bir amacım yok. Bu kuşu bir ticaret amaçlı yapmıyorum. Hobi amaçlı yapıyorum.
Seviyoruz sevdayla.
Allah şükür ihtiyacım yok. Ben zaten yeri gördün. Bu şey için yapılacak bir şey değil yani bu. Alayım 3-5 orada alayım, 3-5 orada alayım. Öyle bir şeyim yok yani. Ben kendi hobim. Sevdiğim abilerim gelsin, kardeşlerim gelsin. Burada sohbet edelim. Biz onlara gidelim. Amacımız onunla bir şey yani.
Bu zamana kadar bu 10 sene içinde ya ben şunu yaptım, hata yaptım dediğin bir tecrüben oldu mu? Paylaşır mısın? Şu dönekçilikte şöyle bir hata yaptım ben dediğin olmuştur.
Hocam hata dediğim
Kendi öz eleştirini yaptığın,
Şöyle ya, bu kuşa yanlış ilaç vermekle yaptım. Nasıl yaptım? Dediğim gibi Olcay abi. Olcay abi sağ olsun, benim o yakışıklı dediğim kuş birden bir kuş şimdi pustu falan. Bir tane ilaç tavsiye etti. Onu dinleseydim zaten ölmezdi o kuş. Kuş bir çeyrek çeyrek verdi hapı. Biz hapı bitirdik. Çeyrek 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 çeyrek. Son bir tane kaldı. Ya bir adet onun bir yarısını böldük verdik. Ertesi gün öldü kuş. <laughs> Ya en büyük pişmanlığım o yani dönekte.
yanlış tedavi uyguladın.
Tabii yanlış değil aslında.
Eksik tedavi uyguladın.
Bu çok iyi. Benim hatamla dozunu fazla verdim.
Evet. Sen bir önce iyileşsin.
O adamı dinleseydim zaten 10 gün kuş zımba gibi oldu yani. Zımba gibi olduğu için bir şey olmadı. Ama biz ne yaptık? Aman dur hemen iyileşsin. Allah şükür de iyileştirdik. Ama Allah şükür aldım.
Öldü.
Yavrularını aldım. Yavrularından verim alıyorum. O yüzden çok gözüm arkada değil. Bir tab olsa iyi olurdu.
Sence bir yavru uçumu, yavru uçuruyorsun mesela. Yavruyu ne kadar yavruya sabredilmeli? Yani ondan istenilen hareketleri yapması için, dönüşü bulup o dönüş kalitesini bizlere göstermesi için ne kadar süre verilmeli sence?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten benim izlemlerime göre bir yavrunun çok erken dönmesi iyi değil. Çok erken döndü mü devamını getirebilecek mi? O böyle bir karamsarlık. Şu yavru mesela gene buradaydık. Aşağıda platform yapmamıştık. Fırat erkek o da. Fırat kardeşim onu büyüttü. Ufaktı. Ölecek gibiydi. Evinde büyüttü. O kuş mesela daha ilk defa böyle kanadını kuyruğunu düzdü. İlk ufakken attık bir kere. Şu arka tarafta bir arkadaşlarımıza indi. Oradan daha kuş gelirken Gökhan Eroğlu, ben, Olcay Sarısaç oturuyordu. Kuş böyle bir kandil yapmaya başladı. Daha ufacık. Böyle geldi. Tamam dedi. Hatta Gökhan Eroğlu'nun da favorisi odur. Fındık dişi de izledi burada. Onu da çok sevdi de. Onun da favorisi o. Şimdi o kuş bir yaşına gelmiş. Bir yaşına kadar uçmamış. Şimdi yavruya kustu. Yeni yeni kovalıyoruz. Yeni yeni güzel şeyler izliyoruz. Yani şimdi ben ne yapayım ben? O kuş bir yıl boyunca kanada çıkmadı diye atayım mı? Satayım mı?
Sabrettin yani.
Ya zaten bu dönek işi zaten başlı başına bir sabır.
Sabrettin.
Sabırsız bir insan bu işi yapmayacak. Yoksa nasıl olacak yani? Bu saat değil ki bu. Aldın attın. Yeri geliyor. Hani bazı kümeslere gidiyoruz. Adamın kuşları 10 numara. Şahit oluyorum. Görüyorum. Ama biz gittik mi aynı performansı izleyemiyoruz.
Demek ki ama bir kere gitmekle de olmuyor.
Şimdi bunu da ya bir kereyle zaten olmaz. Bu iş bu dediğin gibi hani bir kere, iki kere, üç kere, dört kere Ön yargı olur sadece. Bakarsın bu şanstır.
Evet, şimdi çok güzel bir yere değindi Çağrı arkadaşım. Bunu biraz açalım. Ziyaretlere gidiyoruz. Bir kere gittikten sonra hemen başlıyoruz. Diyoruz ki orada bir şey yok. Orada bir şey dönmedi. Aslında oraya gittiğimiz yer neresi olursa olsun haftada bir, iki haftada bir yani ziyaret etmemiz lazım.
Evet.
Havanın durumuna göre, kuşların durumuna göre ziyaret etmemiz lazım ki ondan sonra zaten bunu yine kuş besleyen kişi de onun hani nasıl desem onun kalbini kırmadan böyle istişare ederek karşılıklı sohbet havasında bu kuşların durumunu, sendekini bendekini zaten konuşabiliriz.
Tabii.
Yani bu konuşmalar, bu analizler yapılmalı zaten. Ama dediğin gibi bir kere de olmaz. Yani bir kere de olmaz çünkü o gün kuşun karnı ağrıyordur, dönmez.
Ya hocam bu dilsiz hayvan ya. O gün işte fındık dişi uçurduk burada kuş. Konmayan kuş konmaya başladı. Sonra baktık baş pelengi taze taze gelmeye başlamış. Şimdi dili olsa söyler ben de uçurmam ama öyle bir şey yok. Kuş bu yani, bu bir kere de iki kere de yargılamamak lazım.
Not vermemek lazım.
Zaten ya, bu dönek besleyenlerden mütevazı adamlar zaten. Kimin kapısını çalsan açıyorsan yani. Bir kere gitmişsin, iki kere git, bir daha git, ne kaybedeceksin?
Belki güzel bir şeyler seyredeceksin.
Ya da gitme. Ön yargılı olacaksan mesela şimdi geldin buraya. Uçurdun kuşu, kuş dönmemiş olabilir. Ne yapayım ben?
Evet.
Ben de istiyorum. Altında pırıltı veriyorum, uğraşıyorum, emek veriyorum. Ben de dönsün diye uğraşıyorum. Şimdi kuş dönmedi diye de ne yapacağım ben o kuş?
Peki dönüş kriterlerin neler? Nasıl bir güvercin nasıl dönmeli? Dönek güvercin nasıl olmalı sence?
Hocam benim istediğim dönek güvercini söyleyeyim. Ben kandil yapan kuşu çok seviyorum mesela. Karşıdan gelsin böyle, kandille gelsin. Girişi çıkışı bu düzgün olsun. Böyle 20 metre 30 metre dönmesine gerek yok. 5 metre 6 metre dönsün. Göbeğini etrafını yapsın. Daha başka bir şey istemem ben yani.
Evet, güzel bir tanım oldu. Çok güzel bir tanım oldu bence.
Ya çünkü tabii ya gözüme gelsin.
Net, net, net. Yani benim şey kriterim bu diyorsun. Evet.
Ya bu şu an insanlar tabii ki istiyor. Çok mesafe er yapsın. O kuşu da besleyen var. Bu kuşu da besleyen var.
Peki sence o dönen kuşlar, yani bindirme kuşlar yataydaki hazzı veriyor mu?
Yataydaki zevki vermez.
Neden vermiyor?
Neden vermiyor?
Yuvarlak kalitesi açısından mı vermiyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. Bak, kaç yıldır bu camianın içindesiniz? Toplamında siz.
Ben mi?
Kaç yıl? Aynı.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. 12 yaşında başladım güvercin beslemeye.
Tamam.
30 sene önce. Dönek besledim teyzeoğullarım sayesinde Aydın'da. Sonra üniversite sırasında bıraktım. Daha sonra evlendikten sonra tekrar başladım. Bir 10 sene ara verdim güvercine.
Kaç yıl oldu toplamda?
Yani toplamda bir 20 yıllık dönek güvercin hikayem var.
20 yıldır. Ben size bir soruyu sorayım şimdi.
Yaşım 42.
20 yıldır Eskiden bindirme kuşları mı konuşuluyordu yoksa karşı kuşları mı? Bindirme kuşları kaç yıldır konuşuluyor?
Her zaman karşı kuşlar konuşuluyordu ama ben büyük ustalarla yaptığım konuşmalarda eskiden de bindirme kuşlarının olduğunu söylüyorlar.
İşte ben 10 yıldır mesela ben bindirme kuşunu şöyle söyleyeyim 7-8 yıldır aktif olarak duyuyorum, görüyorum, izliyorum.
Söylüyorlar. Hı hı.
Ama karşı kuşunun bence verdiği zevki vermez diye düşünüyorum. Ondaki zevk nasıl bir zevk? Karşıda o dediğim gibi gözüne döner 5-6 metre <coughs> göbeğini etrafını yapar, zevk alırsın. Bindirme kuşunda da şu anda ne zevk veriyor, ne adrenalin veriyor? Kuş mesafe yapıyor.
Evet.
Göbeğine mesafe yapıyor. Ama bu tercih meselesi ya şimdi.
Şimdi biraz açıklayıcı konuşalım. Genç arkadaşlar, yani bu işe daha yeni başlayanlar, bilmeyenler de seyrediyor. Yani bunu anlatırken tamam anlayanlar bunu, senin söylediklerini kesinlikle anlıyor ama daha yeni başlayanlar için de biraz böyle biraz ayrıntılı anlatalım.
Anlıyor.
Yani bindirme kuşunla yatay kuşun dönüş kalitesi mi farklı?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim.
Görseli mi farklı? Yani neyi farklı?
Her şey farklı. Zaten bak söylerken bile birine bindirme diyoruz, birine karşı diyoruz. Zaten adı şu an her şeyi farklı yani. Bindirme kuşu tepeden Allah ne verdi? Yüklenir gelir. Buna bindirme diyorlar. Karşıdan da böyle 70-80 civarında. Öyle attı mı da kuş zaten mest ediyor seni.
Şimdi biz bütün hem bindirme hem yatay bakan ya da her ikisine bakanlara da saygımız var.
Tabii tabii tabii.
Ben kendi kişisel görüşüm, yuvarlak kalitesi, orta merkezi güzel yaptıktan sonra, rayında gittikten sonra evet nasıl, nereden gelirse gelsin.
Nasıl dönüyorsa dönsün. Nasıl dönüyorsa dönsün. Tabii.
Çünkü biz o yuvarlağa hastayız. Bindirmeden de gelse, karşıdan da gelse biz seviyoruz.
Amacımız zaten yuvarlağa merkezini yapması, etrafını yapması. Bazı abilerimiz, kardeşlerimiz etraf istemiyor. Bu da bir tercih. Hani kuş direktmen göbeğine gelsin diyor. Ya bu çok şey açık yani. Döneğin ucu açık. Yani 50 yılda konuşsan bu döneği tarifi zor.
Evet.
Anlatması zor.
Kümesin içinde sürpriz gördüm. İzleyicilerimizle paylaşalım. Bakın arkadaşlar, bu bıldırcınlar dönek güvercin kümesinin içinde onlarla beraber bir hayat sürüyorlar. Çağrı'nın kendine has bir metodu var. Birlikte besliyor bıldırcınları. Neden?
Neden? Kümeste böcek olduğunda onlar bizim savaşçımız. Hemen hemen anında müdahale ediyorlar.
Faydasını gördüm diyorsun yani.
Tabii hocam. Arada bir de yumurtluyor. Yumurtalarını da yiyor.
Peki röportajımıza son verirken camiaya dilek ve temenniler derken gençler olsun, büyük ustalar olsun bir şeyler dilek ve temennide bulunur musun?
Hocam öncelikle şöyle söyleyeyim. Yaşça büyük abilerimden ve yaşça küçük kardeşlerime sadece söylemek istediğim, insanları kandırmayalım. Hani nasıl kandırmayalım? Gözümüzün gördüğünü verelim ki devamı gelsin. Bir kuşu satıp arkasından arandığında o telefonu açmıyorsan ya veya aman ben bu adama bu kuşu sattım 3000 liraya 5000 liraya deyip de o 3-5 bin lirayı kendine kar sayıyorsan bu hobiyi yapmasınlar. Hani neden? Çünkü emek bu. Bak buradayız sıcağın alnında uğraşıyoruz. Neden? Bir dönsün, uğraşsın, gelsin, bizi gönlümüzü hoş etsin.
Soğukta
Söylemek istemem camiaya sadece şu: insanlara doğruyu göstermeye çalışsınlar. Yaşça büyük ustalarımız var. Ben de gidiyorum zaman zaman dinliyorum. Ama almak istediğimi alıyorum o konunun içinden. Ya doğru bilgiler verelim yani. Doğru bilgiler verdik mi yoksa bu kuşun da neslini tüketmeyelim. Bu dönekçiliğin de neslini tüketmeyelim yani. Hepimiz genciz, hevesliyiz. Kimimiz evimizden vakit ayırıyoruz. Kimimiz işimizden, işten geliyoruz hemen kuşlara çıkalım. Yeri geliyor yataktan kalkıyorsun, hemen yukarı çıkayım diyorsun, hava güzel, uğraşıyorsun. O yüzden bu hobiyi bitirmek için değil de sürdürmek için uğraşalım.
yani ilerletmek için.
Tabii bizden sonraki nesiller de desin ki hani bu adamlar iyi şeyler yapmış ya desin. Yapmış desin yani. Bizden sonraki nesil de dönek beslesin.
Bizden sonraki kuşağa hoş bir seda bırakalım diyorsun yani.
Tabii. Tabii hani dönek beslesinler. Dönek kuş çünkü bu kuşçuluk camiasından en son zirve. Döneğe sen hükmediyorsun. Nasıl sen hükmediyorsun? Pırıltıyı sen veriyorsun. Dönmesi gerektiği yerden sen uyarıyorsun. Saya kuş öyle değil. Taklacı kuş öyle değil. Asman kuş böyle değil. Yani bu kuşların farklı bir şeyi var.
Bunda bir seyislik de önemli.
Tabii.
Hem kuşun kalitesi, ırkı önemli, kanı önemli hem de seyisinin tecrübesi önemli.
Hocam zaten kuş ne kadar iyi dönerse dönsün, altındaki usta iyi pırıltı atamadı mı hani kuş da ne yapacak?
O zaman gençlere pırıltı atmayı öğretelim.
Tabii.
Ustalara ricamız gençlere doğru pırıltıyı atmayı öğretelim.
<coughs> Doğru pırıltı. Doğru pırıltı.
Dönek Güvercin TV Murat Hoca olarak da ricamız ustalarımız değerlisiniz, ellerinizden öperiz, başımızın üstünde yeriniz var.
Evet.
Lütfen size misafir olan gençlere doğru pırıltı atmayı öğretelim. Buradan yayınımıza son veriyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Allah hocam ayaklarınıza sağlık.
Bir genç yetiştirici olarak Seni tebrik ediyorum. Çatının üstüne böyle bir platform yapmışsın. Merak ve sevda uğruna. Burada gelen misafirlerini de ağırlıyorsun. Çok sağ ol Çağrı.
Tabii tabii hocam, herkese kapımız açık.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Misafirperverliğin için. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık hocam.
Teşekkürler. Hoşça kalın Dönek Güvercin TV izleyicileri.